Bolu Spor, Adana Spor. Maç Adana'da, ne dersin abi?
Aygül Hanım'ı bağlar mısın?
Bu saatte pavyonda olur.
Gelmiş olması gerek.
Maç Adana'da abicim. Gelmedi. Pavyondadır dedi mi?
Beklemenin bir anlamı var mı? Nereye gitti peki? Nereye gidebilir? Ona geçmişi hatırlatmakla kötü mü ettim? Benden öc almak için mi böyle davranıyor? Ne rezillik benimkisi. Hala kendimi savunmayı düşünüyorum. Pavyondan çıkarken ağlıyordu. Sakın...
Yeni demledim. Abi bir kolonu da sen doldur.
Anlamam.
Anladın mı, iş yok zaten, haybeden atacaksın.
Bu gece harikaydı. Çok yararlı oldu benim için.
Hoş geldin. Pavyonu ben dedim sana abi. Her gece bir film vardır orada.
Hem de ne film! İki tane hikaye çıkartacağım bu geceden. Çok iş var bu kızlarda. Hayatları roman olur.
Yalnız onların mı? Bizimki de roman abi. Yazarmış bu. Hayatı mantar.
Kim bilir nerede? Bu saate kadar... Belki de o şoförle...
Sağ ol.
Neredesin?
Anlamadım.
Neredesin dedim. Bu saate kadar neredesin? Nereden geliyorsun?
Deli misin sen? Ne istiyorsun benden?
Senden... Allah kahretsin, bilmiyorum. Senden ne istediğimi bilmiyorum.
Bana yardım etmek istiyor musun? Beni rahat bırak. Gece küçük bir anımsamayla ne hale geldiğimi gördün. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Sen çevremde oldukça her an bir anıyı uyandıracakmışsın gibi gelecek bana. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Bana yardım etmek istediğini söylemiştin. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Hiçbirinin yüzünü hatırlamıyorum. Onunkini de. Hatırlamayacağım. Yorgunum. Bir genç kızla bir delikanlı hatırlıyorum sadece.
Ne istiyorum ondan? Madem istemiyor, bir daha görmeyeceğim onu. Aynı şehirde yaşadığını bilmek ve onu görmemek. İçimi kemiren bu suçluluk duygusundan nasıl kurtulacağım peki? Günaydın.
Günaydın efendim.
Arayan soran var mı?
Masanızın üstüne bıraktım efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Getir kızım şu tavlayı da patrondan bir dalaşalım.
Halim yok dayı bey.
Halin mi yok? İyi ya işte, şimdi seni daha kolay yenerim. Kaybeden pavyona götürecek, gel buraya. Neler oluyor yeğenim, anlatmayacak mısın?
Anlatacak bir şey yok. Bitti.
Serap Hanım, en başa sen oturmuşsun, senden başlayalım. İyisin, hoşsun. Bu işi sana ben öğretecek değilim. Ama müşteriye iyi muamele göstermiyorsun. Heriflere haza eşek muamelesi göstermekten vazgeçmedin.
Bu yolunacak kas takımı eşek sırasına geçmekten hiç hoşlanmaz. Ha işte. Bu hareketi gördünüz değil mi? Kıçıyla umurumda mı demek istiyor? Sen bilirsin. Ben seni kurtarmaya çalışıyorum. Sen Neşe Hanım, daha neşeli olabilirsin. Ayrıca kapıcı, komi ve kenef bekçisi gibi kişilerle giriştiğin anarşik hareketlerden de haberim yok değil.
Ey, öf, öf!
Öfleme, öfleme! Her türlü vukuattan haberim var. Belkıs Hanım, ne yapacağız?
Bir şey mi oldu Şehmuz abi?
Daha ne olsun? Dükkanda sinek bırakmadım be yavrum. Sinek kovalayacağına müşteri kovalasana. Tamam tamam, başka diyeceğim yok kimseye. Yalnız Aygül Hanım'la hususi olarak görüşeceğim.
Hadi kızlar çarşıya. Öf, sıktı bu herif. Öf, öf!
Otele gelsene.
Sabaha kadar oraya buraya çektirip otomobile oturmuşsun. Ağlamışsın da yavrucuğum. Cuma'ya kızma, söylemek vazifesidir. Dün akşam otelde de bir şeyler olmuş. Nedir o Murat Bey'in senden istediği? Öyle gazoz mazoz. Çocuk bahçesi mi burası? Hayır yani, bir sıkıntı verme durumu varsa bana söyle. Bir fırsatını bulup çekeriz kulağına.
Gerek yok, ben hallettim.
Toz yapma, senin iyiliğin için söylüyorum.
Nasılsın?
İyiyim abla.
Gitsene buradan. Nereye olursa. Bu kapıdan adımını at. Bir şeyler değişsin. Ne olursa olsun.
Neyi değiştirebiliriz ki?
Her şey değişiyor. Ben hayatım boyunca kenef mi temizledim sanıyorsun? Sarı gönül derlerdi bana. Diyenin de dili damağına yapışırdı. Boyalıydım halbuki. Kendimden sarı değildim. Burası da dahil tam 27 pavyonda çalıştım ben. Güzeldim. Güzeldim herhalde. Şimdi ben de anlayamıyorum o zaman neden ayakkabılarımdan şampanya ziflendiklerini. Üzüm üzüme baka baka derler ya, ben de boka bata bata.
Gönül abla.
Sonra genel evde çalıştım bir zaman. Orada da geçmeyince kubura. Seni seviyorsa, azıcık sevse bile git onunla.
Abla, bilmiyorsun ki.
Bilmem gerekmez. Gitmen gerektiğini biliyorum ya.